Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yine efsane bomba... Ya abi bak, her seferinde girip durma ya, git buradan. Her bomba dediğimizde video düşüp duruyor. Seninle ne ilgisi var konunun ya? Her neyse arkadaşlar, bugün sizlere tam olarak 140.000 TL değerinde bir hesap tanıtacağız arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Hesabın sahibini arkadaşlar aranızda tanımayanlar varsa kendisi Rıza. Hele ki bir videosu var arkadaşlar. Çok hoşuma gitti gerçekten, çok güzel bir video. Gerçekten çocukları böyle mutlu etti, çok güzel bir video. O yüzden oradan kısa bir kesite geçelim önce.
İstiyor musun? Al babuş.
Teşekkür ederim.
Al sen de.
Teşekkürler abi.
Parayı da verelim Rıza abi. Para denemek istiyor musunuz? 50 TL. Yırtarsanız 50 TL.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu videoyu ben çok sevdim. O yüzden sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Bu video için arkadaşlar güzel bir like sayısı bekliyorum sizlerden. Lütfen şu butonu biraz paramparçık edelim. Çok güzel bir hesaba bakacağız birlikte. Böyle dibimizin düşeceğini düşünüyorum yani. Arzu şu anda beni Discord'da bekliyor ve şimdi onun yanına gidip hemen hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, başta size bahsetmiş olduğum o mükemmel hesabın sahibi ve o <laughs> iyi kalpli insan şu anda Discord'da, diğer uçta bizim şu anda yanımızda arkadaşlar. Rıza hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk kanka.
Bizim için böyle iyi, ne olsun, iyi Allah'a şükür.
Nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Bizim için çok zahmet etti arkadaşlar. Gerçekten burada şu anda bayağı uğraştık. Ses sorunu falan yaşadık bir ton. Sırf size bu hesabı göstermek için. Bilen kardeşlerim olabilir, aranızda bilmeyen bizim şey olabilir. Kendisini kesinlikle takip etmenizi öneriyorum. Efsane çılgın şeyler yapıyor yani. Şimdi arkadaşlar adamda öyle böyle inanılmaz güzel bir hesap var ki hani hasta olacağınıza inanıyorum. O sebepten şimdi birlikte Rıza bize teker teker setlerini falan gösterecek arkadaşlar. Envantere hasta olacaksınız. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde geçiyoruz.
Ha, kanka şu
Set bölümüne bak abi ya. İnanılmaz güzel ya. Çete lideri seti. Kükreyen ejder seti. Ejder avcısı.
Ejderha Avcısı kanka.
Uf, şu ejder avcısı yılan yalnız çok iyi. Yıl dönümü seti. Ya bu ay bu var ya, bu zaten şey, ben bir yerde kanka hani bu seti görüyorum ya bir yerde.
Benim favorim kanka.
Sanki seni görmüş gibi oluyorum <laughs> biliyor musun?
Evet. <laughs> Kanka botlarda da çıkıyor bazen, böyle şaşırıyorum ben. Ben ne yapıyorum orada lan?
Evet. <laughs> Senle bütünleşmiş bu set bak gerçekten. Oyunda falan gördüğümde diyorum arıza mı lan bu ileriden gelen falan. <laughs> Çok iyi abi.
<laughs>
Maskara seti. Parlak yıl dönümü seti. Abi çok güzeller be. Bu zaten geçen sezonun en son seviyesindeki set. Şu sarı olan ne kanka ya? O tuhaf bir şeye benziyor.
Şu sarısı.
Enfeksiyonlu hasta seti.
Enfeksiyon.
<laughs> Ama çok şirin duruyor vallahi. Çok güzel.
<laughs> Evet kanka o güzel. Maskesi de var onun kanka bak. İşgal seti.
İşgalci seti. Bunun bir de sanki şeyi vardı kanka, hareketi vardı değil mi bunun?
Aynen kanka, bir yapalım mı diyorsun, seyirciler biraz görsün.
Bir görelim kanka nasılmış. <laughs> Abi adam ninja'ya dönüştü ya.
<laughs>
Harika. Çok güzel abi.
Kanka bundan pustunda efsane oluyor bak gerçekten. Şu bak
Arkadaşlar şu setlere bakın ya. Allah'ım ya Rabbim.
şu setinin de bir emojisi var kanka, bilmiyorum çoğu görmüştür.
Bakayım. Oo <laughs> reis.
Duruyor böyle.
<laughs> Reis ne yaptın ya?
<laughs> Kanka.
Abi ben bunu kanka ben bunu ilk defa görüyorum bu arada, biliyor musun? Arkadaşlar bu arada ilk defa görenler yorumlarda belirtsin. Ben ilk defa gördüm açıkçası.
Aynen.
Öyle bir oturuş böyle. Direkt semt oturuşu yaptı adam ya. <laughs> Bu zaten Godzilla'nın rakibi olan yaratık sanırım.
Bunun da ama aynen.
Üf yılan. Bu kanka Godzilla setiyle bu set hakkında ne düşünüyorsun? Bu daha güzel değil mi sence de? Bence bu.
Kanka bu daha güzel ama bak söyleyeyim sana, şunun emojisi bak, emojisi daha güzel bunun, bak yukarıdan geliyor.
Hı hı. Emojisine bakayım. Wow.
Bak böyle.
Bunları oyun içinde uygula taklaya atıyor değil mi kanka bastığında yani yine?
Evet. Yukarıdan geliyor kanka ama o taklayı nereden attığını falan ben de göremiyorum yani.
<laughs> Abi çok iyi ya. Adamda bakın arkadaşlar iki tane o şeyler var zaten. Hücum tipi seti. Bu zaten özel harekatçı gibi oldu bunu giyince.
<laughs> Aynen.
Kıyamet çöpçüsü. Bu sete hastayım. Bu set çok güzel. İskelet kostümü var. Ayıcık var bizde olan arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi siz de çok seviyorsunuz. Koruyucu ceket. Ölüm meleği seti.
Ölüm meleği seti kanka.
O da kıyakmış. Abi bu kadar kanka seçmekte zorlanmıyor musun oyuna falan başlarken mesela?
Kanka mesela bir favorim var mesela, onunla oynuyorum mesela ama
Maskara zaten onu biliyoruz. Onunla of oğlum <laughs> bu ne? <laughs> Bu çok iyi. Arkadaşlar bu set çok güzel bu arada yani.
<laughs>
İnanılmaz güzel. Bu korkuluk seti. Neon ışık ya, bu da çok şık.
Yo, klasik yıl dönümü seti.
Bu şeyde geçen sezonun başında, bu da ortasında vermişti.
Bu çok ponçik değil mi kanka ya?
Evet tam ponçik ya. Bunu vurmaya kıyamazsın ya oyunda gördüm.
<laughs> Sen geçsen. <laughs> Seni vurmayacağız bugün.
<laughs> Sana yok geç. Seçkin asker seti. Hırçın kartal.
<laughs>
Bu ne kanka ya?
Bu da iyi kanka. Bu da çok hoş.
Aa. Gül pembe.
Şu da güzel kanka.
Bu da çok bunları ben anca Japon Kore serverında çıkartayım arkadaşlar. Adamda globalde var hayvan gibi. Bunların hepsini daha detaylı görmek için ve nasıl çıktıklarını görmek için arkadaşlar dediğim gibi hemen Arıza abinizin, Rıza abinizin kanalınıza uçuyorsunuz ve izliyorsunuz. Efsane. Ben deli gibi takip ediyorum yani size de öneriyorum. Şu setler.
Olduktan sonra kanka yani önemli olan oyun biliyor musun?
Sanki önemsiz gibi geliyor değil mi kanka? Mesela bende sanırım 4 tane güzel set var.
Yani
Ben mesela onları çok değerli buluyorum ama şu kadar fazla olsa şöyle düşünüyorum. Hani artık normal gibi gelir. Değil mi? Sana büyük ihtimalle öyle geliyor.
öyle yani kanka.
Bizim gözümüzde çok çok güzel olanlar sana böyle normal geliyor. Maskara hariç.
Evet, maskara çok özel bir şey var bende.
<laughs> Maskaraya aşık.
<laughs>
<laughs> Baksana abi, görülmedik şeyler var adamda ya. Silah şeyleri ne durumda kanka? Yoksa set şey...
Kanka bak silahlarda bak AK'lerde çok var bende.
Üf, üf, üf. İşte şimdi beni kalbimden vurdun.
<laughs> Şimdi kanka bir yeni çıkardım zaten.
AKM'yi biliyorsunuz arkadaşlar, hastayım zaten. Şu en üstteki kanka bitirdi beni ya. O çok güzel ya.
Şu değil mi? İyi kanka ya, evet.
Baksana abi.
Onu bir de bilinç arası oynarken kanka çok efsane bir görünüş var. Vallahi bak yani.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bununla AKM hani AVM hasarı falan veriyordur bu deseni takınca büyük ihtimalle.
<laughs> Ve kanka ben de şey AKM şeycisiyim böyle, favori silahım AKM'dir.
<laughs> Of, buz diyarı.
Hani bu yerde seni falan.
Ay.
Sonra bu çıkmaya kadar.
Onu fullemiştin değil mi kanka sen maskaranın şeyini?
Aynen kanka.
Abi baksana Şu maskarayı fulllemek arkadaşlar inanın çok büyük bir zahmet ya.
Bir dakika Sercan. Düşeyim şunları kanka.
Emek var yani, anladınız mı? Gerçekten emek var hesapta.
Evet kanka.
Çok uğraşılmış bu. Özellikle maskarayı fulllemek için inanılmaz bir uğraş, çaba vermeniz gerekiyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Çoğu kişi biliyordur da. Buz diyarına bak. Abi bu şey gibi ya. Çok tatlı ya. Ama buz diyarı sanki maskaradan bir tık daha sanki ilgi çekici gibi görünüyor galiba.
Bak kanka bunu da fullledim. Bunun da mesela özel bir emoji şeyi var. Bu da efsane.
O
Şu Scarlet'i bekliyorum şimdi. Scarlet'den gelsin bir şeyler. Şu 416 favorim olan.
Allah'ım yarabbim, adamın M4 skinlerine bak. Efsane.
Bak Groza.
Groza da var. Ya bu çok güzel. Bu kanka nereden çıktı? Yeni kutudan mı? Geçen gün gelmişti.
Aynen kanka o. Aslında bir kutudan çıktı kanka ama o şeyden bak, aa şuradan çıkmış olabilir kanka. Şu RP'lerden var ya. Şu R şurada kanka.
Ha. Anladım kanka. Kanka peki sende şey oluyor mu?
O
Ben şeyi merak ettim şimdi. Hani o kadar zaman oldu. Çok abartı bir şekilde hani çok mesela bir maskara olmadıkça, bir buz diyarı gibi olmadıkça böyle güzel setler çıkarttın mı artık seviniyor musun yoksa normalleşti mi senin için mesela?
kanka seviniyorum ya.
Yoksa sevinç hep devam ediyor mu yani? Sanki ilk gün gibi.
Devam ediyor. Hani bu şey gibidir kanka mesela YouTuber hani vardır ya böyle hani yeni video atar böyle sevincindendir böyle.
Haha, evet.
Biz de hani bende de öyle yani hem YouTube olsun hem bu olsun çok efsane sevindiriyor beni. Mesela geçenlerde mesela giysi çıkardık, bu ejderha seti çıkmayacak sandım mesela.
Abi.
Yani çünkü arkadaşlar diyor bana bir kere de çıktı diyor. Ben inanamıyorum diyorum, nasıl bir kere de çıkacak yani aklım sığmıyor.
Şey değil mi o çevirdiğin video değil mi?
Aynen.
Onu ben izledim kanka, ben bile ümidimi kestim. Sen diyorsun ya benim terlemeye başladım. Ben de terliyorum izlerken.
<laughs> Kanka Uzi Challenge videom gelecek.
Tane.
One vs Squad yapacağız falan.
Ne zaman geliyor kanka?
Efsane. Kanka yarın akşama gelecek.
Yarın akşam arkadaşlar, siz bu videoyu izledikten büyük ihtimalle 2-3 saat sonra, hadi hazır arıza bizi burada bilmeyenlerden bahsediyorum. Bilen büyük bir kitle vardır elbet. Bilmeyenlere söylüyorum, kaçırmayın abi sakın. Ben de sizlerle birlikte o saatte takipte olacağım Uzi Challenge.
Çok efsane olacak kanka. <laughs> İşte şu kanka UMP'nin desenlisi kanka.
Oo, UMP'ye bak. Kanka bu nereden geldi ya?
Şu, kanka şu giysinin bir şeyi vardı böyle etkinliği.
Ha, devamı demin bahsettiğin. Demin bahsettiğin.
Aynen. Birlikte çıkıyordu aslında. Şu ejderha seti gibi bir şey yapmışlar onu.
Aa, arkadaşlar.
Efsaneydi kanka.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Var ya kendimden geçtim şu an ya bilgisayarın başında. Şey gibi hani böyle Google'da, YouTube'da şeyler var ya arkadaşlar, ASMR rahatlatma videoları. Onun gibi şu anda bu benim için gerçekten. Ben baktıkça rahatlıyorum abi. Abi bak şu hani R45 dünyanın en saçma silahı, onda bile adamda iki tane desen var abi.
Şu var kanka.
O kadar çok şey yapmış ki.
<laughs> Fişekler neden deseyim yok hala şey yapıyorum böyle.
<laughs> Bu çok iyiydi. <laughs> Fişek deseni niye yok diyor adam. Bu ne asa masa, artık oyunda olmayan şeyler gelmiş.
Şey neden öyle?
Bu ne büyücü asası. <laughs>
Kanka şöyle bir şey var.
Dur oğlum.
Şu tavalardan kanka.
Abi tavalara bak ya.
Şu
Şey koleksiyon ya. Tamamen koleksiyoncu geldi mi kanka sana bu arada?
aynen.
Oğlum dur ya.
Evet kanka geldi.
Şimdi sırası mı? Dur bebişim dur.
<laughs> Kanka şöyle araba motorlarım var.
Üf. Üf. Motora bak be. Mavisi çok.
Şurada sadece bir desenim var şeyde.
Bu maskara gibi.
Mavi. Mavi.
Maskaradaki konsept yani değil mi?
Aynen bu en kullanmadığım motor kanka ama bunun deseni çok hoşuma gidiyor. Bunun deseni için kullanıyorum. Mesela hani devriliyor ya.
Kanka.
Ben bundan rush'a hızlanıyorum. Adamlar dibinde düşüyorum ya.
<laughs>
Adamlar <laughs> böyle bir şok oluyoruz. Biz yerde yatıyoruz. Adamlar bize bakıyor. <laughs> Durun bir dakika, yine geleceğiz biz.
Yine geleceğiz. Bu burada bitmedi.
<laughs> Bu burada bitmedi.
Vallahi çok haklı arkadaşlar. O motor adamı ölüme getirir yani. Şu an
Bence de kanka hiç <laughs> tavsiye etmiyorum yani.
vay be.
<laughs> Şöyle.
Üste kornalı mornalı falan var ya, ben Sanhok sokaklarında şundan görsem derim ne oluyor lan?
<laughs>
Bu ne? <laughs>
Kanka bir video yapmak lazım böyle tam başa giderken.
Değil mi?
<laughs>
Abi en çok güldüğüm videolardan biri arkadaşlar. Vallahi şu an yanaklarım ağrıdı. İnanılmaz ya.
Şu buggy'ler falan var kanka. Açmasından çok şaşırdım yani.
Haha.
Arkadaşın şansına mı geldi? Aa, kanka bunu Türkiye'de aldım bak şu beyazını var ya.
Aha. Evet.
Onu Türkiye'de aldım yani Almanya'da yok aslında bak arkadaşlar. Oldu kanka. Ötede kaymış.
Oo. Of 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 of.
Bunu Türkiye'de aldım arkadaşlar. Gerçekten bunun için bakın kahveye gittim. Bak Antalya'da oturuyorduk falan. Kahve şey yaptım. Bakıyorum bizim çocuklarda var. Bende yok. Ben yetim gibi kaldım böyle. Abi diyor bende bu var diyor. Ben de diyor bende yok diyor. Bende bu var diyor.
Abi paraşüt listesine bak.
<laughs>
Seç beğen atla anasını satayım. Ya şu bende o şey yere atlayıp lobiye dönüp tekrar başka modelini <laughs> seçip tekrar hani artistliğimi yaptıktan sonra millete tekrardan lobiye dönerim kanka.
Şu da çok güzel kanka.
Maskaranın bak kanka bak motor, silah, set yani komple bir maskaraya dönüşebiliyorsun değil mi bu şekilde?
Maskara paraşüt. Aynen. Bir de sırt çantamız var kanka. Bir dakika onu göstereceğim şimdi. Ha, sırt çantamız da var.
Ef be. Resmen var ya inanılmaz güzel ya. Maskara hani bir Rıza'nın favorisi arkadaşlar ama kesinlikle haklı. Böyle çok acayip güzel bir şey. Böyle Joker gibi biraz değil mi kanka maskesi falan?
Aynen. Evet kanka. Bir de çok uyumlu kanka ya.
İnanılmaz güzel duruyor.
Aynen maskara kaskı diye böyle şöyle bir kombin yapıyorum aslında.
Ama şey yani şu anda taktığınla sanki onun parçasıymış gibi görünüyor kanka. Güzel kombin etmişsin yani.
Bu şey mi kaskı mı?
Aha. Şu anda
Evet kanka. O da güzel duruyor aslında.
vay be.
Kasklardan şunlar var.
Şu tavşanlıyı ben çok istemiştim de gelmedi kanka.
Olur.
Kanka bunlardan niye 204 tane var sende?
Kanka aldım ya, bizim arkadaşlar alamazsın falan dediler. Bende de altın çok vardı.
<laughs>
Gümüş para da çok vardı. Harcadım buraları.
Abi bu ne ya? Her şeyden bol bol var arkadaşlar yani.
<laughs>
12 tane ID kartı gördüm ben orada. <laughs> İsim kartı.
Ay.
<laughs> 12 tane neden?
Evet kanka. <laughs> Kanka ne bileyim geliyor <laughs> ben de şu yeni uçak arkadaşlar.
Kanka yüksek ihtimalle seni uçaklarda tanıyorlar değil mi? Tümünü açıyor musun iletişimi?
Evet kanka.
Değil mi? Yüksek ihtimalle
Açınca da yani nazar duamı da alıyorum bazen.
nazar <laughs> olsaydın lan.
Yani <laughs> Ay.
Bunlar emojiler değil mi kanka? Emoji bölümü. Bol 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 emoji.
Aynen ama bu kırmızılar bak kanka kimleri kullanılmıyor. Neden? Giysiye girmem lazım onlar için.
Ha, o mesele.
Mesela maskelerin hepsini kullanabiliyorum.
Aa, maske.
Çünkü şey yapıyor. Bir de çok efsane abi böyle şakravan şeyi böyle falan.
<laughs> Adam aşık abi maskara. Kanka peki totalde yani bu hesap için ne kadar harcadın totalde?
140 bin TL kanka.
140 bin TL. Yani dudak uçuklatacak bir fiyat.
Evet kanka.
Büyük emek var, büyük yani
Vallahi 140 bin. Ama kanka bir kere de vermedim ama ya. Herkes diyor 140 bin.
şu anda 65 bin UC var sanırım bir de hesapta, öyle mi? Ben mi yanlış?
85.
85 bin. Şu anda da 85 bin.
Aynen kanka.
Artık o da herhalde harcayamadığı ve de ilerideki projeler için sakladığı tutar olsa gerek arkadaşlar.
Aynen kanka. Yani çok
641 bin de BP var değil mi kanka şu anda?
640 aynen.
Vay be.
Gümüş paramıza bakalım kanka. Ne kadar gümüş paramız var?
Gümüş parası ne durumda harbiden?
Şu an 26 bin kanka.
<laughs> Hey maşallah.
<laughs>
<coughs> Bir de bu senin çatır çutur harcadığın hali büyük ihtimalle değil mi?
Aynen kanka işte o şeylerden çok şey yaptım. Yani gördüm baktım. Bunları zaten hep kontrol ediyorum zaten. Gümüş parayla hangisini alabilirim veya da altın. Yani hiç yeni bir şey yok. Yani yeni bir şey olunca zaten hemen alıyorum. Burada da zaten gördüm zaten o şeyleri. Dedim ya zaten 80 bilmem kaç gümüş param vardı.
Haha.
Hemen aldım kanka dedim yani ne yapacağım zaten daha şey.
Abi adam çekinmez ki. Bol. Yani gümüş para arkadaşlar neden o kadar çok zaten tahmin edebileceğiniz gibi yani güzel setler var ama hepsinden belki ikişer tane üçer tane çıkıyor.
<laughs>
Yani hayal edebiliyor musunuz? Hepsini mecbur parçalamak zorunda kalıyor. Şunlardan bile baktığını gördünüz yani demin 200'er tane vardı abi.
Ya <laughs>
Kanka peki bildiğin var mı senin hesaba yakın? Ya Türkiye'de var mı? Onu biliyorum. Ben açıkçası bilmiyorum. Belki sen daha çok bilgiye sahipsindir diye soruyorum.
kanka bir çocuk ha, Türkiye'de yok. Ben en azından görmedim.
Haha.
Yani aradım mesela sordum soruşturdum yoktu.
Sadece dünyada sadece Hindistan'da bir arkadaş vardı. Ondan bir iletişime geçtim.
Haha, Hindistan dedin değil mi?
O geri ödeme aynen. O geri ödeme sistemini yapıyordu. Mesela yatırıyor mesela 180 100 200 geri ödeme yapıyor.
Evet.
Ve tabii ki ban yemiş.
O
Geçenlerde çocuğa diyorum gel video çekeriz falan zar zor meselesi. Bir baktım çocuk ban yedim dedi.
ban yemiş.
Yeni hesap yapacağım dedi.
<laughs>
E dedim hadi hayırlı olsun o zaman dedim. Diyecek başka bir şeyim yok yani. Geçmiş olsun. Ben başka bir şey diyemedim zaten.
Yani. UC hilesi falan insanların hesaplarını çalmaya yönelik diye düşünüyorum ben bunların niyetleri.
Ya kanka zaten yani ya adam sana şifreni istiyor, şunu istiyor, UC atacağım diyor.
Bunları yaparken aman diyeyim sakın.
Alıyor hesabını falan. Böyle bir şey yok kanka.
Aynen öyle.
Çünkü sen benim hesabım bile 4 admin falan şey yapıyor, kontrol ediyor. Çünkü sen birdenbire yükledikten sonra UC'yi adamlar sana yazıyor yani. Sen yüklüyorsun. Yani eminsin yani. Çünkü geri ödeme yapmanla sıkıntı olacak yani.
Vay be. Duydunuz mu arkadaşlar olayı yani?
Ve 4
Arkadaşlar hesabı size gösterdik. Bu videoda gerçekten büyük zahmete girdi. Benim için büyük zahmete girdi Rıza. Bunun için çok teşekkür ederim kanka öncelikle. O aşağıda Rıza abi kalplerinizi alırım arkadaşlar ve siz de bir benim adıma teşekkür amaçlı.
bir şey değil kanka.
Biz şimdi videoyu burada durduracağız arkadaşlar. Birkaç yapmamız gereken şeyler var. Siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada diyecek bir şeyim var mıydı kanka son olarak?
Kanka beğenmişseler lütfen yoruma yazsınlar ve hangi seti en çok beğendiklerini çok merak ediyorum bakalım. Hangi seti daha çok beğeniyorlar?
Evet, bence de çok mantıklı. Gösterdiğimiz setlerden sizin favoriniz hangisi arkadaşlar? Bunu merak ediyoruz. En çok like alan yorumdan bunu da tespit ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Rıza abinizi eğer ilk defa bu videoda görseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bizi de bu videoda ilk defa görüyorsanız abone olmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.